Bartın yatırımcıları da bünyesinde topluyor. Sanko Holding'in yörede Çimko Çimento Bartın şubesi olarak hizmet verdiği işletmesi bölgeye istihdamda önemli katkı sağlıyor. Çimko Çimento Genel Müdürü İbrahim Keretli programımıza özel açıklamalarıyla işletmeyi bakın nasıl anlattı.
Bartın Çimento olarak temel hedefimiz ürettiğimiz tüm ürünü satmak, iç piyasayı öncelikli olmak üzere satmak. Kalan artı kapasiteyi ise ihracat yaparak ülke ekonomisine katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Genel olarak iki bin yirmi dört yılında da bu bağlamda baktığımızda hemen hemen iki bin yirmi üç yılı gibi hedeflerimizi gerçekleştireceğimizi öngörüyoruz. Bartın Çimento olarak biz özellikle bölgemizde mevcut olan işletmelerden tüm tedarikimizi sağlamak temel amacımız. Bunun için yakın bölgemizden alışveriş yapmaya çalışıyoruz. beş bin kişiye hitap etmektedir bir çimento fabrikası ve tabii ki bu, bu kadar büyük miktarda bir kitle Bartın ekonomisine ciddi bir katkı sağlamaktadır. Çimento sektörü enerji yoğun bir sektör olduğu için demin bahsettiğim gibi bizim temel amacımız karbon ayak izimizi sıfırlamak, tüm dünyada olduğu gibi. Bu konuda yatırımlarımız ve çalışmalarımız devam etmektedir. Temel amacımız fosil yakıtları minimize ederek, hatta sıfıra indirerek fosil yakıt kullanımını düşürmek. Elektrik enerjimizi de sıfırlamak için yatırımlarımız devam etmektedir. Güneş enerjisi yatırımlarımız devam etmektedir. Burada da temel amacımız elektrik enerjisini de kendi kendimize sağlamak ve tüketimi yenilenebilir enerjiden sağlamak gibi bir hedefimiz var. Üniversitelerle işbirliği yaparak üniversite öğrencilerinin gelişimine katkıda bulunmaktayız. Onları zaman zaman fabrikamızda ağırlayıp çimento konusunda bilgiler vermekteyiz. Bartın Spor'a katkılar sağlamaktayız. Bunun yanı sıra Teknofest'e katılan bazı e, projelere de destek sağlamaktayız. Bu bağlamda Bartın Çimento olarak e, bugüne kadar yaptıklarımıza ilave olarak önümüzdeki yıllarda da bölgenin gelişmesi için üzerimize düşen bütün görevleri yerine getirmeye hazırız.